Gördesli Makbule Hanım'ı tanıyor musunuz? Peki ya Tayyar Rahmiye veya Çete Emir Ayşe? Vatan bildiğimiz topraklarda özgürce yaşamamızı sağlayan binlerce isimsiz kahraman var. Bu videoda hem onların isimlerini anacağız hem de vatan için verdikleri mücadeleye kulak vereceğiz. Gelin şimdi onların destansı hikayelerini kendi ağızlarından dinleyelim. Ben Tayyar Rahime, Osmaniyeliyim. Gavur düşmanın bütün cephaneliğinin demiryolu tünelinde istiflendiğini duyunca yerimde duramaz oldum. Tüneli patlatacaktım. Hazırlığımı yapıp tünelin yanına sızdığımda damarlarımda kan değil, kızgın lav dolaşıyordu sanki. İçimdeki ateşi tünele püskürdüm. Koca tünel yerle bir oldu. Düşman siperlerinde şehit düşmüş kahramanları sırtlayıp cepheye taşıdığım için Tayyar dediler bana. Daha sonra Fransız karargahına saldırı düzenledik. Silah arkadaşlarımın tereddüt ettiğini görünce ben kadın olduğum halde ayakta duruyorum da siz erkek olarak yerlerde sürünmeye utanmıyor musunuz dedim. Hepsine can geldi. Hücum başladı. Ateş hattında kalan iki arkadaşımı kurtarmak için siperden öne fırladığım sıra şehit düştüm. Ben Binbaşı Ayşe. Kocam Kafkas cephesinde şehit düşünce ondan bana hediye kalan her şeyi sattım. Elime geçen parayla bir mavzer, elbise ve çizme aldım. Kocamın kanıyla sulanmış topraklarda düşmanın çizmesi dolaşamazdı. Ondan kalan sancağı ben devraldım. Kademe kademe yükselerek binbaşı oldum. Ben Çete Emir Ayşe. Çok zor şartlar altında yaşamaya çalışıyorduk. Tek dileğim çocuklarıma sıhhat içinde yaşayabilecekleri bir vatan emanet edebilmekti. Eşimden yadigar elmas küpeleri sattım, silahlandım. Çevremdeki kadınlar beni görünce onlar da mücadeleye katılmak istedi. Onlara öncü olmak gururlandırdı beni. Gönüllü çete kurduk. Çeteciydik. Vatan için her şeyi yapacak kadınlar olarak canımızı dişimize katıp düşmana kafa tuttuk. Ben Nezahat Onbaşı. Sekiz yaşındaydım annem öldüğünde. Öksüz kalmanın ne demek olduğunu tam anlayamıyordum bile. Zira savaş vardı. Vatan diyordu babam. Bana bakacak kimse olmadığından babamla cepheye gittim. Önce cennet kokan vatanımı, annemi kaybetmiştim. Diğer vatanımı, toprağımı da kaybetmemek için hırsla, şevkle sıktım küçük yumruklarımı. Silah kullanmayı, at binmeyi öğrendim. Yaşıma başıma bakmadan cephede çarpıştım. Küçük bedenim bu topraklara kurban olacaksa da şeref duyardım. Vatanımı kaybetmeyecektim.
on iki yaşıma geldiğimde onbaşı rütbesi aldım. Arkadaşlarımla oyun oynayacağım yaşta, kendime bebekler dikeceğim yaşta bütün bunları yapamamak umurumda bile değildi. Aldığım rütbe bana verilen en büyük hediyeydi. Ben Kılavuz Hatice. Fransızlar Adana'ya girmişlerdi. Bir vakit yolda yürürken Fransızlarla karşılaştım. İçimi bir korku, bir ürperti sardı. Fransızlar yollarını kaybetmişler. Bana sordular. Ufak bir ücret verirseniz yolu gösteririm dedim. Aklıma bir fikir geldi. Korkum geçti. İçime cesaret doldu. Milli mücadelecilerin nerede olduğunu biliyordum. Tuzağa çektim Fransızları. Türk askerine esir ettim hepsini. Ben Gördesli Makbule. Savaşta silah arkadaşlarımın çekildiğini görünce onlara cesaret vermek istedim. Can derdine düşmenin sırası değildi. Vatan elden gidiyordu. Sipere dönün diye çırpınırken nereden geldiğini bilmediğim serseri bir kurşun başımdan vurdu. Canım vatana feda oldu. Ben Halime Çavuş. Uzun yıllar Halim Çavuş zannedildim. Zira savaşa giderken kadın olduğumun anlaşılmaması için erkek kılığına girdim. Erkek gibi tıraş oldum, saçımı kazıttım. Mühimmat taşımada birçok görev yaptım. Düşmanın açtığı ateş sonucu bir ayağım sakat kaldı. Bir keresinde İnebolu'dan cepheye cephane taşırken Mustafa Kemal Paşa'ya rastladım. Ancak rastladığım kişinin o olduğunu bilmiyordum. Mustafa Kemal Paşa, sen üşümüyor musun böyle diye sordu. Bey, yüz bin kişi kurtarmak var. Ben üşüsem ne olacak dedim. Paşa'nın mücadele azmi hepimizin içinde kor düşürmüş, sayımız arttıkça düşmanı ateş çemberine almıştık. Çarpışırken üşümek aklımıza bile gelmiyordu. Bu kadın kahramanlarımızın kendi hatıralarından sonra birçoğumuzun yakından tanıdığı, Şark Cephesi Aziziye tabyalarında düşmana aman vermeyen Nene Hatun'un çok az bilinen bir hatırasını da sizlerle paylaşmak istiyoruz. Ağabeyim Hasan cepheden ağır yaralı olarak bir gece önce eve gelmişti. Bir yandan ona bakarken bir yandan da üç aylık çocuğumu emziriyordum. Kardeşim o gece kollarımın arasında öldü. Sabaha karşı minarelerden Moskov Aziziye'ye girdi diye haykırışlar başlayınca kardeşimin alnını öpüp seni öldüreni öldüreceğim diye and içtim. Yavrumu Allah'a emanet ettikten sonra ağabeyimin tüfeğini ve satırımı alıp dışarı fırladım. Sel gibi Aziziye'ye akıyorduk. Tabyanın mazgallarından düşman ölüm yağdırıyordu. Düşmanda iyi silah vardı. Bizde de iman. İleri atıldım. Dadaşlar arasına karıştım. Satırım durmadan kalkıp iniyordu.
Bu toprakları bize vatan yapan kahramanları rahmetle, şükranla yad ediyoruz ve hatıraları önünde saygıyla eğiliyoruz. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve size güç veren kahramanları bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.